Aksa birinci. Lig Süleyman Göktaş sezonu on dokuzuncu hafta karşılaşması Mağusa Çanakkale Muharrem Döve Stadı Çanakkale Hamitköy ile karşı karşıya geliyor. Karşılaşmanın hakemi Volkan İzmirli, yardımcıları Osman Karayaka, Veli Emin Tıngır, sağ komiseri Ferhat Şengül. İlk devreden görüntülerimiz ceza alanı içerisi siyah formayla Çanakkale oynuyor. Beyaz formayla Hamitköy. Uzak mesafe vuruş, kaleci Raif topu kontrol ediyor. Uzun bir pas Emrah, kaleci Raif çıkıyor. Kale boş, top ağlarda gol. Dakika dokuz. Emrah Avcı aşırtma vuruş, topu ağlara gönderiyor. Ev sahibi Çanakkale bir sıfır öne geçiyor. Uzun zaman sonra Muharrem Döve Stadı'nda oynuyor Çanakkale kendi sahasında. dokuzuncu dakika gol, serbest vuruş. Ceza alanı içerisi top yükseklik kazanıyor. Atak devam edecek. İçeriye orta, kale alanı, kafa vuruşu, top ağlarda gol. Mehmet Yapıcıel. Formda ismi Emre Uysal'ın ortası. Kafa vuruşunda top ağlara gidiyor. Dakika on iki. Hamitköy eşitliği yakalıyor Mehmet Yapıcıel'le. Yine bir serbest vuruş. Aşırtma bir pas ama vuruş top üstten dışarıya gidiyor. Bir ara pası. Offside yok. Ceza alanı içerisi gol pozisyonu, vuruş, top yan direkten kaleci Raif'te kalıyor. Net pozisyon kaçıyor. Osman karşılığı. Sonrasında çalan düdük ilk devre sona eriyor. Bir bir eşitlik var ilk devrede. İkinci devreden görüntülerimiz. Ceza alanı, gol pozisyonu, vuruş, kaleci direk. Olmuyor. Yine atak. Hamitköy'den vuruş, top ağlarda gol. Bu kez gol oluyor. Salih Sakallı. Dakika elli üç. Öne geçiyor Hamitköy. İkinci devrede de Hamitköy'ün baskılı oyunu var. Serbest vuruş. Ekrem kullandığı kale alanı. Gol pozisyonu, vuruş, topu yandan dışarıda. Net pozisyon kaçıyor Arda Erek. Emre Uysal kendisi gidiyor. Vuruyor, top üstten dışarıda. Yine Emre Uysal zorluyor pozisyonu. Rakibiyle mücadelede ceza alan içerisi seken top. Emre kaleciyle karşı karşıya. Vuruş, kaleci Mehmet Kızılöz. Sonrasında savunma uzaklaştırıyor. Dalga dalga geliyor Hamitköy, ara pası, offside yok. Ceza alan içerisi gol pozisyonu, vuruş, top ağlarda gol. Berkay. Dakika seksen yedi. Berkay'ın kaydettiği gol. üç bir oluyor skor. Taraftarıyla, arkadaşlarıyla gol sevincini yaşıyor Berkay. Son anlar artık karşılaşmada. Seken top yine Berkay. Gol pozisyonu, içeriye pası, vuruş, top üstten dışarıda. Net pozisyon kaçıyor. Sonrasında Raif'in pası, savunma ama çalan düdük karşılaşma sona eriyor. Çanakkale bir, Hamitköy üç.